Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle dişimiz az. Bozonun yanına yaklaştırayım dedim. Şöylece. Aferin sana. Dişinin emzirme dönemi yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Sonra kendini yavaş yavaş toparlayacak. Değil mi kızım? Ha? Gel. Gel bak. Çok süper bir diş arkadaşlar. Öyle böyle değil ya maşallah. Kafayı mafayı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Vallahi tam aranan kan. Tam aradığımız kan. Ama hançer. He? <laughs> Vay. Aşkım ne örüyorsun diyor. <laughs> Değil mi kızım? Öyle mi diyor bu dürzü? Hı? Hı? Öyle mi diyor bu dürzü? Şöyle hançerle dişinin kafa yapısını falan görün arkadaşlar. Yan yana. Bak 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 bak. <laughs> Ah Dürza. Ah Dürza. <laughs> Yok kızım. Değil mi? Ya ben bir de bozonun yanına yolda gidelim. Bozoş. Bozoş. Aferin benim oğluma. İşeyecek. Ah, ah. Aferin benim bacama lan. Boş. Gel bak gel. Tabi bozo bu konularda tecrübeli, ona göre hareket ediyor arkadaşlar. Tamam la kral. Hem babuş. Babuşko. Gel. Aferin sana. Aferin size. Hey, hey, dur. Zincirler dolaştırmayın.
Kızım şöyle az bozonun yanına iyi gel hele. <laughs> Gel. Gel bakayım, gel gel gel. Hatta seni şuraya bir iki dakika bağlayayım ya. Ben niye elimde gezdiriyorum ki seni? Heh. Ben uzaklaştıkça sen yanıma geliyorsun. Dur bakalım. Böylece. Heh. Bozoş. Bozo. Hadi söyleme. Bozo. <laughs> Dur bakalım bir yanına gitsin arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım ya. Kapıyı örteyim ben. Bozoyu çözeyim. Daha etkili olabilir. Yavrular yukarıda yemek yiyorlar. Evet, şunu da dayayalım şuraya. Gel. Gel bozo. Bozoyu çözdük, bozo uçtu. <laughs> Allah'tan kapıyı örtüyor bakın arkadaşlar. <laughs> Bozoş. Bozoş. <laughs> Aferin benim oğluma lan. Hançer. Ay. Maşallah dürzü. Yaşlansa bile, yani yaşı büyüse bile şeyinden, formundan hiçbir şey kaybetmiyor maşallah benim oğluma. Aferin sana. <laughs> Gel. Gel bozo. Gel oğlum. Gel. Hançerin bakışa bak dürzünün ya. Anam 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 anam. Oho tamam. Ay seni yerim lan hançer lan. Aferin lan sana lan. Ha oğlum böyle yap lan. Dürzü bizi korkutma lan. Birbirinizi yiyeceğiniz diye korktum vallahi lan. Ana nasıl sevindim lo. <laughs> Vallahi acayip sevindim. Aferin benim paşama lan. Arkadaşlar felaket derecede sevindim yani. Böyle yapması hoşuma gitti. Ama bu şu durumda yaklaşmasalar olur mu, olur mu? Sıkıntı olur mu? <laughs> Aferin benim oğlum ay. Bozoş. Hançer. <laughs> Yanıma mı gel diyor artık. Yavrular yanına mı çıkmam mı diyor. <laughs> Bir şeyler diyor da. Yalnız kızım bozo kafası attı mı dişi bir şey demiyor. Şamarı vuruyor dürzü. <laughs> Buna kral. Bozo. İyi. Hem paşam. Gel. Gel. <laughs> Aferin benim paşam lan. He? Formundan hiçbir şey kaybetmiyorsun lan. Dürzü. Ha? Bir de şu dişlerini zamanında zorlamasaydın daha güzel olacaktı ama çok zorladı zamanında arkadaşlar dişlerini. <coughs> O eski takipçilerimiz iyi bilir. Kapıyı, peceyi, kafesleri kıra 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 sinirden <coughs> çok yıprattı kendini. Aferin benim paşama la. Tam bir kral arkadaşlar. Vallahi bak maşallah. Yani şuradan geliyorum da elimde yiyecekler var. Örnek veriyorum diğer köpeklerim böyle otluyorlar, zıplıyorlar. Aha bu vallahi böylece yatıyor arkadaşlar. Yani ben kralım zaten diyor. Şey yapmıyor böyle. <laughs> Hani o işe yalakalık demeyeyim de. Hani böyle bak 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 oranın açık olduğunu gördü ya dürsü. Nereye diyorsun nereye? Ben şu dişi yavruların yanına çıkarayım da arkadaşlar. Geç bozu ellemez kolay kolay da. Ne olur ne olmaz. Tedbirimizi alalım. Gel. Yürü. Hadi bakalım. Hey. Hey, yürü. Yürü dur. Dur. Bunu çekeyim ben. Heh, çık var mı kızım? Yavaş yavaş kapıya taktım yavaş. Heh, yürü. Yürü kızım yürü. Gel. <coughs> Heh. Direkt bozuya gidiyor arkadaşlar, biliyorum ben. <laughs> Küçükler nasıl şey diyorlar. Kızım onu sen yeme. Senin yiyeceğin ayrı. Onu yavrulara getirdim, gel. Neyse yesin bayım ya. Bunlar zaten karnını doyurmuş belli. <laughs> Ne diyorsunuz? Ne? Ha? Bak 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 bak. Arkadaşlar sizce hançer artık benimsedi mi? Yoksa bir anlık refleksle mi böyle hareketler yaptı? Bilemiyorum. İnşallah benimsemiştir. Yoksa gerçekten hani dediğim gibi bunlar birbirlerini yerler. Nasıl yerler? Şimdi dediğim gibi bozo kral kendi krallığını vermeyecek. Alfalığını vermeyecek. Hançer de yeni delikanlı. Hatta arkadaşımızın bir tanesi yazmıştı. İşte aslanların arasında artık genç aslanlar daha şeyli oluyor arkadaşlar böyle. Alfalığı almak için. Siz ne yapıyorsunuz? Beni mi doğuyorsunuz lan? He? Benim boğayacaksınız siz lan. <laughs> Maşallah arkadaşlar. Şu yavrumuzun her yeri kalın. Hani bunlar da kalın ama şu yavrumuzun yani boynu, boğazı her yeri kalın. Maşallah maşallah. Hançer dediğim gibi yeni delikanlı. O da alfalığa yürüyecek. Alfalığı almak isteyecek. Dırzi. <laughs> Kaçsana lan. Değil mi lan? Değil mi? Artist. Boş. <laughs> Yavaş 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 böyle toparlayacağız arkadaşlar.
Kralımız geldi. Sorun yok. Hem babuş. Hı? Tamam, evet. Hı. Yavrular yanımıza gelmek istiyor ama anneleri bırakmıyor. İçgüdüsel olarak burada tehdit olduğunu biliyor arkadaşlar. O yüzden onlara şey yapmıyor. Bu ne oğlum? Yat lan yat. <laughs> Bak bak. Küçük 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 küçük. Sen ne öğren süngerle mi oynuyorsun? Ha? <laughs> Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Biri de beni yiyor. <laughs> Git lan. <laughs> Yürü, anan yanına git. Hadi. Aha, hepsi toplandı vallahi. <laughs> Au. Sese bak ya, maşallah. Hey kızım hey, gelmez o, gelmez. O kral gelmez.
Arkadaşlar, benim tahmin ettiğim gibi herhalde hançer var şu anda şeylik yapıyor. Gel ben paşam. Seni bağlayalım. Biraz sıkıntı yaşayacak gibi duruyor. Arkadaşlar, biraz önce hançer bak şu anda bile bozoya kilitlendi. Oğlum bir şeye karar ver lan dürzü. Ha? Değil mi? Deminden oynuyordum. <laughs> Bakacağız bakalım yavaş yavaş arkadaşlar. Bugün de biraz güzel geçti. Şükür. Dediğim gibi vallahi bunlar birbirlerini parçalayabilirler yani, o derece olabilir. Dürzünün duruşa baksana maşallah. <laughs> Dimdik duruyor. Yatarken babası da böyleydi arkadaşlar. Kurtboğan'ı hatırlayanlar bilir. <laughs> Lan dürzü lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.